Selamlar, günaydın, nasılsınız? Bugün bir hayalimi daha gerçekleştirmeye gidiyorum. Machu Picchu'ya doğru gideceğiz. Şimdi biz bir tur ayarladık. Turun detaylarını birazdan size vereceğim. Şimdi bir otobüse bineceğiz. Ee, biraz uzun süren bir otobüs yolculuğumuz var. Ardından neler yaşayacağız hep birlikte göreceğiz. Sizlere e, detaylı şekilde aktarmaya çalışacağım. Çünkü biliyorsunuz Machu Picchu'ya gitmek zahmetli bir iş. Gerçekten hem maliyetli hem zahmetli. O yüzden bütün detaylarıyla sizlere aktaracağım. Şimdi ablamız bizi otobüse doğru götürüyor. Otobüse binelim, uzun bir yolculuk başlayacak. İki saattir dağ, dere, bayır gidiyoruz. Yollar gerçekten e, bayağı kötüydü. Şimdi mola verdik. Daha yolumuz çok uzun, aşağı yukarı yedi saat civarında bir yolumuz var. Daha iki defa falan daha mola veririz büyük ihtimalle. Hidroelektrika diye bir yere gidiyoruz. Oraya gidince asıl olaylar orada başlayacak. Sizlere de onu göstereceğim. yedi saatlik bir yolculuğun ardından Hidroelektrika denen yere geldik. Ee, şimdi tura dahil olan bir yemek vardı. Burada yemek yiyeceğiz. Daha sonra bu yoldan yaklaşık üç saat süren bir yürüyüş var. Ee, Agua Calientes diye bir köy var. Oraya kadar yürüyeceğiz üç saat boyunca. Zaten herkes de burada. Ee, bizden hariç başka turlar da var. Ee, ortada bir tane rehber var. O şimdi bizi yemek yiyeceğimiz yere götürecek.
Daha sonra zorlu yolculuk başlayacak. Zaten buradan tren de gidiyor da o tren işte çok pahalı. O yüzden bu yolu yürüyeceğiz üç saat boyunca. Yaklaşık üç saatmiş. iki buçuk üç saat arasında değişiyor. Ee, Agua Calientes'e varalım. Bu gece orada kalacağız zaten. Size de daha detaylı göstereceğim oraları. Zorlu yolculuk başlıyor. Buradan başladık tırmanmaya. Fazla tırmanış yok dediler. Bakalım nasıl olacak. Düz yol dediler de. Şimdi biraz gidip ondan sonra yemek yiyecekmişiz. Şimdi yemek yerine geldik. Önden bir çorba verdiler. Patates kızartması falan var içinde. Çorbanın sebzeli falan bir çorba. Ee, bunu yiyeceğiz. Şimdi arkasından et, e, pilav, salatalı bir şey gelecek. Tabak gelecek. Bu yemek turun içinde ücretsiz. Ee, size şunu söylemem lazım. Kesinlikle gelirken yanınızda sinek ilacı getirin. Valla şu an delik deşik etmeye başladılar. Büyük ihtimal e, yağmurluğu giyeceğim korunmak için. Çünkü çok fena sinek var. Aşırı sinek var. Biz sinek ilacı almayı unuttuk. Burada da pahalı değilse alacağız artık, yapacak bir şey yok. Pahalıysa da almayız. Sineklerle mücadele etmeye devam. Şimdi ana yemek geldi. Böyle et var, salata var, pilav var, patates var. Bakalım nasıl yapmışlar. Güzel ya, bizi oraya tırmanana kadar idare eder. Orada bir daha yemek yiyeceğiz zaten. Güzel manzaralardan yürümeye başladık. Yani buraya yürümek gerekiyor ya. Şu anki manzaralar çok müthiş. Müziğimizi açıyoruz. Böyle ağır ağır. <laughs> Bakalım akşama varırız herhalde. Çok güzel manzaralar var ya. Yeşillik, doğa. Zaten bayağı kalabalık yürüyor bu yolu. Bayağı kişi var. Bu arada bu Machu Picchu yolculuğunda bana destek olan Almanya'dan Salih abi ve ailesine çok teşekkür ediyorum. Peru'dan sevgiler, selamlar.
No side.
Bu iki buçuk üç saatlik yolu yürümek istemiyorsanız bu treni tercih edebilirsiniz. Ama gerçekten pahalı. Onu söyleyeyim. Böyle güzel yerlerden geçiyoruz. Onların durma şansı yok. Biz göre göre ferah ferah böyle doğayla iç içe ve gerçekten yokuş yok. Yani normal düz yol, gayet yürünebilir. Eğlenceli. Müziğimizi açıyoruz. Şu anda hiçbir sıkıntı yok. Yorulmadım. Yani çok güzel manzaralar var. Bana kalırsa yürümenizi tavsiye ederim. Ama tabii ki trenin keyfi de ayrıdır. Ee, para varsa o ayrı tabii ki. Evet, iki buçuk saatin ardından Agua Calientes'e ulaştık. Şu an gece olmasına rağmen bu köy çok güzel görünüyor. Yani sokaklarında birazdan dolaşacağız. Şimdi oteli arıyoruz. Oteli bulalım. Yemeğimizi yiyelim. Ee, akşam da biraz dolaşırız. Zaten yarın sabah da buranın e, güzelliğini göreceğiz. Sabah zaten Machu Picchu'ya doğru yol alacağız. Bu gece buradayız. Şimdi köyün meydanına geldik. Ya ben buraya köy diyemem. Köy dediğim için ayıp etmiş olurum. Gerçekten çok güzel bir yermiş. Ee, şu anda bile bunu hissedebiliyorum. Yani isterseniz burada bir gün daha fazladan kalabilirsiniz. Çünkü buranın ismi sıcak su. Burada kaplıcalar var. Yani kaplıcalarda da vakit geçirebilirsiniz. Gerçekten tavsiye ederim. Eğer ayarlayabilirsek bir gün daha kalırız biz burada. Şimdi size dediğim gibi tura dahil olan akşam yemeğine geldik. Böyle bir restoranda ayarlamışlar. Sade Eren'le ikimiziz zaten. Başka kimse yok. Ee, başlangıçta böyle avokadolu bir salata geldi. Birazdan ana yemek gelecek. Şimdi ise sıra ana yemekte. Ana yemeğimiz geldi. Balık var, e, patates var, pilav var, salata var. Ana yemeğimizi de yiyoruz. Üzerine tatlı da gelecek. Şimdi tatlı geldi. Resimdeki gibi değil. Ben birazcık yedim tabii ki. Biraz daha fazlaydı bu. E, çikolata, papaya var, muz var. Üstüne çikolata dökmüşler. E, buna da şükür. Bu da güzel. E, şimdi tatlı yiyip otele gidiyoruz, dinleneceğiz. Yorucu bir günün ardından şimdi dinlenme vakti. Böyle iki kişilik güzel bir odamız var. Bu odada tura dahil. Yarın sabah için böyle stok hazırladık. Sabah erkenden saat beşte uyanacağız. Kahvaltımızı yapacağız. Burada kahvaltı da dahil. Saat beş buçuk gibi Machu Picchu'ya doğru yola çıkacağız. Tırmanmaya başlayacağız. Normalde buradan Machu Picchu'ya otobüs var ama otobüs ücreti yirmi dolar. Biz de yirmi dolar vermek istemedik. bir bir buçuk saat aralığında bir tırmanışımız var. Sonrasında ulaşacağız inşallah. Ee, şimdi biraz dinlenelim. Yarın sabah tekrardan görüşürüz. Günaydın. Biz bir saat rotar yaptık. Biraz uyuyakalmışız. beşte uyanacaktık, altıda uyandık. Şimdi hızlıca yukarıya doğru tırmanacağız. Machu Picchu maceramız başlıyor.
Burası ilk bilet kontrol yapılan yer. Şimdi kontrol yaptı. Buradan böyle yürümeye başlayacağız. Burası şimdiye kadar gördüğüm en sıkı virüs, e, koronavirüs önlemini uygulayan yer oldu benim için. Lavaboya girmek için elimi yıkadım, ayağımı temizledim, e, elimi kuruladım, <laughs> parayı kendim attım falan. Bayağı e, detaylı önlemler almışlar. Bu manzaralardan Machu Picchu'ya doğru. O aşırı sinek var. Videoda inşallah gözüküyordur, bilmiyorum. Çok fazla sinek var. Şimdi Machu Picchu'ya doğru tırmanıyoruz. Daha yolun yarısındayız. Niye yirmi dolar istediklerini anladım otobüse. <laughs> Çünkü çok dik, yani hiç düz yer yok. Full merdiven çıkıyoruz böyle dik. Otobüs için zikzak çiziyorsun ama merdiven olunca dimdik yukarıya yapmışlar. Zorlayıcı. Ama yirmi doları vermiyoruz tabii ki. Señor, cuánta minutos?
Diez minutos para culminar toda la subida.
Diez minutos. Gracias.
Okay. Suerte, congratulations.
<laughs> Ben onu söyleyemiyorum. <laughs> Gracias. Bir saatlik zorlu parkurun ardından girişe geldik. Çok heyecanlıyım gerçekten. Şimdi buradan yukarıdan giriş yapacağız. Ve bir hayalimi daha gerçekleştireceğim. İşte o mükemmel Machu Picchu. Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Normalde galiba şu karşı tepeden bir yerden buranın manzarası daha iyi gözüküyor. İki saatlik bir çıkış var ama şu an pandemiden dolayı yasakmış orası. Zaten yasak olmasa da yani düşünülür. Gerçekten orası da bayağı yüksek. Ama Machu Picchu'yu komple üç yüz altmış derece görebiliyorsunuz oradan. Çok güzel ya. Yani şu an kamerayı bile bırakıp oturup sadece manzarayı izlemek istiyorum. Çünkü yani senelerdir ben buranın hayalini kuruyordum. Bir hayalimi daha gerçekleştirdim. Yani o kadar mutluyum ki şu anda anlatamam size. O kadar zorluk görüyorsunuz buraya gelene kadar. Ee, maddi manevi her türlü zorluğu görüyorsunuz. Ama buna değiyor, gerçekten değiyor. Size bir bilgi vereceğim, bu aklınızda olsun. Şu anki bulunduğumuz yer fotoğraf için manzara noktası. Eğer burada fotoğrafı şimdi çekinmeyeyim, gideyim gezeyim, tekrar geleyim derseniz o iş yok işte. Bir kere inerseniz bir daha geri çıkamıyorsunuz. Her yeri bir kere de görmeniz gerekiyor. O yüzden ben de bu manzarayı bırakmak istemiyorum. Ee, son zamana kadar burada vaktimi geçireceğim. En son her yeri gezerek böyle çıkacağım. Şimdi manzaranın keyfini çıkarıyorum.
Bu yukarıda kalabalık var. Biz neden çıkamıyoruz diyorduk ki orada film çekiyorlarmış. Ama tahmin edelim hangi filmi çekiyorlar? Transformers'ı burada çekiyorlarmış. İki haftadır buradalarmış. Daha sonra Cusco'ya falan ineceklermiş. Yani robot adamlar tabii ki yok ama bazı sahnelerini buradan alıyorlar. Orada hep film ekibi var. Girişte zaten e, böyle kameralar şeyler görmüştüm. Böyle set ekibi falan. Acaba ne diyordum, belgesel falan sanıyordum. Ama şimdi güvenlik söyledi. Transformers çekiyorlarmış. Şimdi şehrin içine doğru ineceğiz. Söylediğim gibi yukarıda fotoğrafı çekip öyle inmenizi tavsiye ederim. Çünkü bir daha geriye dönemezsiniz. Ve zaten güzel fotoğraf yakalanacak yerlerin çoğunu bu şekilde kapatmışlar. Büyük ihtimalle hani burada yoğunluk olup yıkılmasın, düşmesin diye buralar kapanmış. İplerle her yer çevrili. Size sadece bir yol sunmuşlar. O yoldan böyle gezerek çıkıyorsunuz. Şimdi biz de evlerin içine gezelim. Şimdi böyle güzel manzarada size biraz Machu Picchu'dan bahsedeyim. Burası bin dokuz yüz on bir yılında keşfediliyor. bin dokuz yüz on ikide e, arkeolojik çalışma başlıyor. bin dokuz yüz on üçte de dünyaya e, yaymaya başlıyorlar buranın olduğunu. Ama daha öncesinden keşfedildiği söyleniyor. E, o sıralarda yağmalandığı söyleniyor. Daha sonra bin dokuz yüz seksen üçte de UNESCO Dünya Mirası listesine alınıyor burası. Yani buranın garip tarafı şu, nasıl yapıldığı hala bilinmiyor. Yani İnkalılar buraya dağın başına bunu nasıl yapmışlar? Gerçekten çok olağanüstü bir şey. Hala e, sırrı çözülememiş. Sadece teoriler var, yani düşünceler var, tahminler. Yani burası iki bin beş yüz rakımlı bir yer. Burada tarım olmaz, bir şey yetişmez. Yani çok az şey yetişir diye tahmin ediyorum. Ve burada tarımcılık yapmışlar, tarım başarmışlar. Ve böyle e, sistemler yapmışlar, basamak basamak. Ve burası deprem fay hattı üzerinde. Ve depremde yıkılmıyor. Ya o kadar senedir yıkılmamış. Çünkü taşları böyle kilit sistemi gibi yapmışlar. Depremde sallandığı zaman birbirine oturuyor ve e, devrilmiyor. E şimdi gidelim <laughs> böyle içerilerde dolaşalım. Ya olağanüstü bir yer burası ya, sıra dışı. Manzara mükemmel. Şimdi şehrin içine doğru giriyorum. Biliyorsunuz ki burası dünyanın yedi harikasından birisi. Çok fazla güvenlik var şu anda. Hani maskeleri çıkaramıyoruz. Fotoğraf çekerken bile nadir, e, görünmeden <laughs> çıkarıp çekinirse herkes anca öyle. Yoksa izin vermiyorlar. Bakın söylediğim gibi taşlar böyle. Yani bir şey yok. Birbirine oturtmalı yapmışlar. Burası da şehrin meydanı. Çok güzel.
Ben kankam buldum. Ha, bir şey yapmaz değil mi? Korkuyorum da. Sen otlan orada. Ben geçiyorum. Ne yapıyorsun ya? İleride eski evler var. Oraya da bakalım. Gerisi orada ya. Lamalar orada. Onların yanına bir gideyim.
A este lado sería bueno que se
Çok güzeller ya.
Es llama. Una llama.
Ahí les llegué a tomar cuando hacíamos Ven, Nicolás. Ah, pero esta quizá la me perdí. Ah, sí, ya bueno.
Gel bir selfie yapalım. Gel. Şşt, gel buraya gel. Gel gel gel. <laughs> Gel. Şimdi bu bulunduğum alan onlar için bir kutsal yermiş. Böyle toplanıyorlarmış burada. Orada kutsal taş var. Aslında o taş bir dağdan esinlenmiş. Arka tarafında, yani buranın arkasında bir dağ var. Onun aynısını, kopyasını yapmışlar buraya. Yani burası kutsal bir alanmış onlar için. Burası da aşağıdan görünümü. Böyle katman katman yerler yapmışlar. Ee, tarım yapmak için, e, göçmeyi önlemek için. Yani çok iyi bir sistem kurmuşlar buraya. Şimdi yavaştan çıkışa gidiyoruz. Akşamüstü oldu, kapanacak burası. Sonuna kadar durduk yani. E, manzaranın keyfini çıkardım. Ama şimdi şöyle söyleyeyim. Bu evler işte taşlar dediğim gibi böyle oturtmalı, yıkılmamış şimdiye kadar sapasağlam. Buranın eviniz olduğunu düşünsenize, şuradan balkona çıkıyorsunuz. Manzaraya bak. Mükemmel ya. Şimdi çıkışa gidelim. Aşağıya köye kadar ineceğiz. Neyse, buradan çıkmadan videoyu burada kapatayım. Şimdi kapatmadan sizlere her şeyin detayını açıklıyorum. Şimdi Cusco'da birçok tur şirketi var. Bunlardan istediğinizi seçebilirsiniz ama kesinlikle pazarlık yapın. Ee, indirim yaptırırsınız. Kendiniz de uğraşabilirsiniz. Yani Cusco'dan e, Hidroelektrika'ya kadar otobüsle gelip sonra yürüyüp burada kendiniz otel, hostel ayarlayıp e, giriş biletini önceden online alıp falan bunları hepsini kendiniz de ayarlayabilirsiniz. E, Ben hesapladım. Arada çok cüzi fark vardı. Dedim ki hani şey yapmayalım, uğraşmayalım. Her şeyi onlar ayarladılar. Ee, Cusco'dan Hidroelektrika'ya kadar geldik. Orada yemek yedik. Sonra ote- otele kadar yürüdük. Güzel otelde kaldık. Kahvaltımız, akşam yemeğimiz dahil. Ee, ondan sonra Machu Picchu'nun giriş ücreti dahil. Hepsine toplam üç yüz yetmiş. Okey.
Hepsine üç yüz yetmiş sol verdik. Yani bu, bu da yaklaşık yedi yüz kırk T L civarında yapıyor. Ama zaten bunun üç yüz on T L'si Machu Picchu'nun giriş ücreti. Ee, gerisi de otel, yemek, e, ara-, otobüs transferleri. İşte burada rehberlik falan var ama biz rehberden bağımsız gezdik zaten. Ee, onun için yani bu kadar ücretleri normalde kendiniz yapsanız da hemen hemen aynı yere geliyordu. Ee, biz de hiç uğraşmadık. Bu şekilde tur seçtik. Ayrıyeten onun yanında farklı turlar da var. Buradaki bütün güzel yerlere farklı turlar bulabilirsiniz. Ha, Machu Picchu'ya gelmek zahmetli ve maliyetli. Ha, trenle gelirseniz bu ücret iki buçuk üç katına çıkabiliyor. Yani ma-, Cusco'dan trenle, e, buraya, oradan otobüsle buraya falan derseniz yani bizim bu üç yüz yetmişin iki buçuk üç katı çıkar rahatlıkla. O yüzden trenler pahalı. Siz hangisini tercih etmek isterseniz. Evet, bu videoda dünyanın yedi harikasından birisi olan Machu Picchu'yu sizlere göstermek istedim. Kendim de gördüm. En büyük hayallerimden birini daha gerçekleştirdim. Yapılacaklar listesine bir tık daha attık. Ee, bundan sonra da Peru'nun güzel yerlerini birlikte keşfedeceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.